Arkadaşlar merhaba. 6. ligde 7. basamaktayız. Nihaiye çıkmaya çalışacağız bugün. Hadi başlayalım. İlk rakibimiz geldi. Bol şans diyelim. Şimdi bol şans dedi. Ne oynuyor acaba? Şövalye bırakacağım arkadan. 3 yakın menzilimiz de elimizde. Biraz geç gitti nedense. Elektro Ruh, Pekka. Ne oynuyor acaba? Çok bilmiyorum. Elektro Ruh'la Pekka oynanmaz. Bak 14 yapmış bilerek şeyi. Elektro Ruh'u ki rakip ana kule açmasın diye. Şimdi biraz geç bırakacağım şunu. Çünkü attığımız gibi büyü atarsa yine kasıldı bu arada. Büyülü okçuya attığımız gibi büyü atarsa sıkıntı olur. Tamam. Sarmaşık biraz agresifti. Şöyle çekelim Pekka'yı. Çarpmam elimde hazır. Elektro ruhu geç attı diyecektim de güzel atmış. Şimdi o blokçu kuleye vurur. Vurdurmadı. Şu an iksirin az olması lazım. Çok iksir harcadı. O hayalte Pekka'yı yetiştiremez. Yaramazını da çıkardı. Bir tane daha yakın menzil var mıdır acaba? Yetiştirdi. Şimdi minyonlar ortadan gelecek diye Pekka'yı biraz şöyle sağla atacağım. Arkadaşlar çok kötü oynadık valla. Ben neden böyleyim ya? Bir tane az vursun bari. Onu da boşuna attık. Valla şu an biraz tiltteyim, bir de saat geç. Çok kötü oynadık. Elektroyu nasıl öldürdük? O kadar kötü atmışım ki. 2x geliyor. O şövalye her türlü Pekka'yı yetiştirir. Evet, yetiştirdi. Soldan bir hayalet bırakalım da bari atağını tam destekleyemesin. Ona yaramaz atar, evet. Şöyle Pekka'mızı bırakalım. Bunun büyük büyüsü de olmalı. Evet, attı. Abi balon kuleyi alacak. Koç biniciyi Pekka'nın önüne bastım. Şeyler de gelecek ona. Minyonlar gelir. Bu maç kaybettik gibi ama bir saniye biraz daha deneyeceğim. Ama onlara Pekka ata ata çok rahat savunur. Yani bu gidişle <laughs> nihai olamayız gibi. Çok kötü oynadık. Ama rakip de antiydi gerçi. Çok da bahane üretmek istemiyorum. Antiydi diye ama çok da yani çok cümle kuramadım. Bak yine çok dedim. Balonu engelleyemezdik sarmaşığı olduğu için. İlk maçımızı kaybettik. Evet. Trainer Roy. Bol şans diyelim.
İnşallah bir küresel oyuncusunun yan hesabı değildir. Vallahi ağlarım yani. Mezarlık değil mi? Gerçi mezarlık da bizim için kötü eşleşme de. Muhafızlar olmasın ya. Vallahi bir maç daha kaybetmek istemiyorum. Sen ananı avradını sikeyim. Goblin sağa gidecek. Neden Pekka'yı? Of. Evet. Ya Pekka'mız ne atak yapabilecek ne sağlam defans yapabildik. Neyse, uçan makinesini soldan çıkardı. Belki şu an yakalarız. Yani evrimli kafesi dönmemiştir diye umuyorum. Kule takası da yapamayız. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam, o domuzcuklar bari az vursun. Da kuleye al. Antisin diyor bir de ya. Orospu çocuğu. Lan şu eşleşme var ya. Neyse, küfür etmeyeyim. Onu da kaçırdık. Ya siktir git. Bari ikinci kuleye vermeyelim ya. O da gitti amına koyayım. Bol şans orospu çocuğu. Takılı kaldı şu. Çok konuşamıyorum arkadaşlar. Saat biraz geç. Ama Allah belasını versin yani, bak bir de o kadar şey ki yani hani şu maçı her türlü kazanabilecekken bir de emoji atması. Sanki anti olduğu maç kazanmış. Ben antiyken toksiklik yapmışım gibi konuşuyor. Bak bak. Ya böyle arkadaşlar 6. ligdeki rakiplerim böyle. Sürekli muhafız atıyor. Sürekli bait atıyor. Yani yapabileceğim hiçbir şey yok. İkinci kuleye gidiyor. Vallahi kötü şeyler diyeceğim de neyse. Gül gül sen. Amına kodum. Karşına mezarlık gelir inşallah. Lan bir kere de bir maçta biz anti olalım ya. Bir kere de şöyle normal mega şövalye maçı gelsin. Üçüncü rakibimiz geldi. Neyse. Şimdi düşes var. Muhtemelen muhafızlar. Ananı sikeyim.
Oğlum vallahi ağlayacağım ya. Şimdi ortadan bir şok birliği. Ya da arkasına uçan makine. Lan bu ne? Yok abi taşak geçiyor bu oyun benimle. Senin kadar orospu çocuğu bir oyun varsa. Pekka'nın kuleye alması lazım. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Muhafızlar elektro dev ne lan? <laughs> Ulan bağıramıyorum, sevinemiyorum, üzülemiyorum. Anlıyorsunuzdur halimi yani. Bu ne oğlum? Muhafızlar dedim. Sağdan Pekka bıraktım. Soldan elektro devi geldi lan. Olma olasılığı kaç bunun? Tane kule aktivasyonu yaptı orospu çocuğu. Sağdan Pekka'yı bıraktım. Gel sen soldan elektro devi. Ananı elim çarptı. Hayır. Şu an bitti maç. Soldan blokçuyu yem ettik. Elim çarptı. O yüzden yani. Oraya şey atacak kadar mal değilim. Tamam bir kez de arkadan çıkalım. Biraz sessiz kalıyorum aralarda. Vallahi kusura bakmayın. Şimdi ona blokçu tuttursak muhafızlar atabilir direkt köprüden. Tamam basalım. Vallahi küfrediyorum da yani helal olsun. Yok abi yok. 3 maç arda arda kaybettim. 3 eşleşmeye de görüyorsunuz. Lan nihaiye kasıyoruz. Olana bak ya. Şu kadar şanssız bir var mıdır acaba? Hayır her şey yetmezmiş gibi bir de topu var. Senin gibi oyun Allah belasını versin. Bol şans diyor bir de orospu çocuğu. Dördüncü maçımıza geldik. Bir maç kazanayım bari. Vallahi 7. basamaktan 4'e kadar düştük. Zaten kasmak zor. İyileştirici ruh. İyileştirici ruh neyle oynanıyordu? Tabi arkadan şövalye bastım ya. Hayalet yeriz köprüden. Kraliyet devi.
Onu da yanlış atmışım. Bravo diyor. Vallahi şu an çok kötü tiltteyim. Haydut mu? O soldan gelecek değil mi? <laughs> Ulan ya. Tam zamanda bir hayalet. Şeymiş. Köprü spammış. Ama ne alaka yani? Balıkçı köprü spamda yok. Bu da yok. Arkasına elektro büyücü bırakamam. Pekka'yı arkadan atar. Elektro büyücüyü yer. Ulan. Neyse o Pekka bir tane vuracak. İkiyi de vuraydın keşke ya. Biraz aç gözlük yaptım da. Şöyle tamam. Güzel. 3 silahşörlerini çöp etti. Hem Pekka'mız vurdu. Zehirle de vurduk. Güzel yani. Şu an hayalet basarsa bir tık sıkıntıya gireriz. Çünkü yakın menzil yok. Onu Pekka ile savunacağım. Çünkü elektro büyücü tam öldürmez. Barbarlara yem olabilir. İyileştirici ruh da var. Sıkıntı yani. Ulan önceki video ne kadar neşeliydim. Şimdi ne kadar neşeliyim ya. Şu maç en azından bak çok ufak da olsa adil. Onu da yanlış tutturdum ha. Bu adam niye sürekli hasar yiyor? Zehri de yanlış attık ya. Tamam. Çok rahat savunduk. Üstü çok kötü bir deste. Kötü dediğim şey yani hani atağı zayıf, defansı zayıf. <laughs> Balıkçı sattı. Ulan ya. Onların dibine elektro bırakacaktım. Şimdi o çekmesin. Tamam. Arkadaşlar kolay maç gibi gözüküyor ama biz yine güzel oynuyoruz. Zehir bırakamam. Şimdi sıçtık. Soldan bırak lan. Vallahi çok sıkıntı. Sol kule gidiyor. Ya bu ne am... Yok sol kule gitti değil mi?
Gitmedi. Ortadan üst şöyle basacak. Bastı. Balıkçı iksiri yok. Al. Oh, iyi oyundu. Ay vallahi üst şöyle basacağını anladım. Ezberledim yani. Çok ezber oynuyor. Bir de iyi oyundu falan demişti galiba. Vallahi beynim durdu, konuşamadım da. Güzel maçta en azından bir maç kazandık. Hatta bir maç daha atalım. Vallahi arkadaşlar bu aralar ne kadar şanssız olduğumu anlatamam. Bir de şöyle bir şey var yani bu dediğimi kabul etmeyen olabilir belki ama çoğu kişi kabul eder diye düşünüyorum. Bu oyunda antisi en çok olan deste Pekka desteleridir. Hayaleti ne güzel bırakmışız lan. Tek de şey yaptı. Şöyle sağdan bir deneme yapmak istiyorum çünkü elimizde hiçbir kart yok. Elektro bıraksam şey gelecek. Şimdi mesela ona ne yapacağız? Büyülü okçu da geldi. Minik Pekka almazsın değil mi? Heh. Ulan bir büyüleyeceğim. Bir büyülü okçudan 1200 hasar çıkardı. Ben ne diyordum en son? Evet, antisi en çok olan deste Pekka desteleridir. Çünkü neden? Kuleler yani bu toptu, Tesla'ydı, felaket kulesiydi, Pekka'ya anti. Ondan sonra bait kartlar Pekka'ya anti. Uzaktan vuran kartlar Pekka'ya anti. Çünkü mesela Pekka'da atıyorum hani Kraliyet Devi'nde atak kartınız Kraliyet Devi tam bir atak kartıdır. Çok güzel. Tam atak kartı dedim mesela. Duvar yıkıcılar yarım atak kartıdır. Neden? Çünkü bir kuleyi duvar yıkıcılarla saldırarak alamazsınız. Gider misin lan? Yok abi, nasıl gitsin? Çok güzel şövalye. İşte mesela Koçbaşı yarım atak kartıdır ki Pekka desteleri Koçbaşı ile oynanır. Koç binicisi yarım atak kartı sayılabilir mi? Çok sanmıyorum ama yine de şey. Hani bir kraliyet deviyle bir koç binicisi eşit değil. Onları tanklamazsın değil mi fıçıyla? Tamam. İşte bu yüzden arkadaşlar antisi en çok olan desteler Pekka desteleri. Bu niye buraya atıyor? Bu yüzden de kasamıyorum yani. Yarım saattir lafı söyleyemedim. Bir ananı avradını. Ulan ne cenabetlik varsa beni buluyor. Blokçu tutturabilir. Allah Allah. Onu da şey ettik. Neyse. Evet. Mesela arkadaşlar buna şey diyemezsiniz yani. Ve beceri değil diyemezsiniz. Anana ne alaka oğlum? O da gitti ki. Şöyle fıçı atacak. Atmayacakmış. Şimdi attı.
Çok agresifsin. Fazla yani. Yoksa böyle hasar yersin. Evet. Güzel vuruyoruz hocam. Blokçu tutturmayacağım arkadaşlar. Çok agresif olur. Elektro gitmeden. Oğlum geçirsene bir tane ya. Ucundan böyle çak bir tane ya. Ne olacak, bir yerlerim eksilir. Bir tane blokçu. İksirimiz gereksiz birikti. Anlamadım yani neden bu kadar hızlı hızlı artıyor. Şöyle hocam. Şövalye bırakıyorum çünkü mega şövalyeyi tersine atarsa cevabımız yok. Şimdi sağdan koç binicisi basacağım sola mega çıkarırsa diye. Çıkarmadı. Sağa çıkaracak. Aynen yetiştirdi. Şimdi sıkıntıyız işte. Köprüde bir zehir. Bak buna da beceri değil diyemezsiniz. Neden beceri değil diyemezsiniz diye böyle şeyler diyorum. Çoğu kişi Pekka Köprü Spam'ı kolsuz destesi olarak görüyor. Değil yani arkadaşlar. Bakın o çarpma sayesinde şu an vurduk. Çok güzel vuruyoruz hatta. Oğlum iksir dolu bekliyormuşum. Lan o kadar dikkatim dağıldı ki. O tutmaz hocam, o kadar değil yani. Evet sağdan geliyor. Ulan neden bu kadar geç gitti? Şunu da atalım ve kazanalım. Vallahi bu sefer kim antiydi? Vallahi ben yine adam anti derim. Çok güzel tahminlerimiz vardı işte. Zehir tahminleri. Köprüde zehir falan. Bunu da kazandık. Vallahi biraz uzun oldu video. Bakayım kaç dakika olmuş. 20 dakika olmuş. Hiçbir ilerleme kaydedemedik. Bir maç eksimiz var. Yapacak bir şey yok ama ilk 3-4 maçı 3 müydü 4 müydü onları gördünüz. Maç geçmişinde göstereyim. Zafer almadık tabii ki de yenilgiyle başladık. Buradan başladık. Böyle. Evet. Muhtemelen video dışında nihaiye çıkarım. Videoda çıkmak zor oluyor çünkü. Bunun bir sistematiği var. Ona göre oynuyorum. Böyle 2-3 maç girip sonrasında çıkıyorum. Eren de büyük şampiyonda. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.